Herkese merhaba arkadaşlar. Güneşliğimizi çekelim. Ay, tersinden çektim. Ee, neden salondayım? Ev turu yapmayacağım. Çok seviyorum bunu da. O zamanlar avizemi aldığım yerden yaptırmıştım. Kalarıyla birbirine çok benziyor. Şöyle de bir abajur yaptırmıştım. Niye salondayım arkadaşlar? Salon turu yapmayacağım tabii ki de. Sizlerle burada yine bir konuşma yapacağım. Ee, güneşliği açtım. Yüzüm daha aydınlık çıksın diye. Salona girdiğim için size şöyle farklı bir şekilde salona girerek merhaba demek istedim. Evet, tekrardan kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yaklaşık e, bir beş altı gündür video atmıyorum. Bir ara çok üst üste atıyordum. İzlenmelerim de düştü. E, bu da benim modumu çok etkiliyor tabii ki de. İnşallah bu videomu izler, beğenirsiniz. Ve ben de hevese gelip bol bol videolar atarım size. Bugün size şu iki ürünün mucizesini anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, önceki videolardan da izlemişsinizdir. Ben e, şu an toplam totalde e, beş ay, beş ay oluyor. Evet, yaklaşık yirmi yedi kilo verdim. Ve e, bu verdiğim kilo az bir rakam değil. yirmi yedi kilo bence e, gayet ciddi bir rakam. <laughs> Bu arada ceket üzerime çok büyük olduğu için omuzlarım falan aşırı geniş duruyor. Her neyse, önemli değil. Kıyafetlerim artık bollaşmaya başladı <laughs> ne yazık ki. Ama e, böyle yavaş yavaş yeni şeyler almaya çalışsam da dolabımda böyle bunun gibi çok sevdiğim birkaç parçayı vermek istemiyorum. Giyebildiğim yere kadar giyeceğim. Bunlar zaten salaş da güzel. İnsan vücudundan yirmi yedi kilo çıkıyor. Kolunuz, bacağınız, göbeğiniz, işte her yerinizden yirmi yedi kilo azaldığını düşünün yani. Ee, benim tek korkum hep şey olurdu. Ben daha önceki zamanlarda da ciddi bir kilo verdim. İşte o dönem zarfında kilo al ver derken e, vücut ister istemez bacaklarımda olsun, göbeğimde olsun sıkıntılar yaşamaya başladım. Ben bu süreçte çok fazla sıkıntı yaşamamak için ve yaşayacağımı bildiği için çok fazla spor yaptım. Eliptik biliyorsunuz. Ondan da size bahsetmiştim. Bir kilo verdim ve verdiğim yirmi yedi kilo benim e, vücudumda bazı hasarlar bıraktı diyebilirim. Daha doğrusu bırakmadı, bırakmak üzereydi. Ben e, bu iki tane mucizevi ürünle bu durumu toparlamaya çalıştım. Bu Eda Taşpınar'ın at kıl fırçası. Bunu zaten bilmeyen yoktur. İlla ki aşinasınızdır. Bu da Bioil'in çatlak kremi.
Yani arkadaşlar vücudunuzdan yirmi yedi kilo çıkıyor. Bu yirmi yedi kilo az bir rakam değil. Ee, işte bacağınız, kolunuz, göbeğiniz, yani şu gergin bir vücutken bir anda oradan sporla desteklemezsek veya bu şekilde takviye ürünlerle desteklemezsek e, çok çok kötü görüntüye sahip olabilirdim diye düşünüyorum. Ama ben e, bu kötü görüntüye ama ben bu kötü görüntüye sebep vermemek için e, alınabilecek tüm önlemleri almaya çalıştım. Yani bizde genetik gereği selülit var. Ama e, bunu en aza indirmeye çalıştım. İşte verdiğim kilo döneminde eliptik yaptım çok bol biliyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim size, eliptiğe çok şey borçluyum. İyi ki de almışım ve iyi ki de spor yapmışım. Biliyorsunuz ki kış dönemiydi. E, spor salonuna gitme şansım yoktu. İşte e, yürüme şansım yoktu. Ben de eliptik alarak evde spor yapmak istedim. Çünkü Koray Hoca bana özellikle tembihledi. Burcu ne olursa olsun e, aksatmayacağın tek şey spor olmalı diye. Epey bir araştırdım. Eliptiğinde zaten metni duymuştum. Hani bütün vücudu çalıştırıyor, en iyi kardiyo e, hareketleri, aletlerinden diye. O yüzden eliptik aldım kendime. Sizlere şunu söylemek istiyorum. Eğer zayıflama sürecindeyseniz e, veya zayıflamaya karar verdiyseniz bu sadece burayı tutmakla olmuyor arkadaşlar. Evet, kiloyu veriyorsunuz ama aynı zamanda verdiğiniz kilo, verdiğiniz kilonun sonunda e, vücudunuzun da hasar görmemesi için, daha dinç, daha düzgün durması için bu şekilde takviye ürünlerle desteklemeniz gerekiyor. Yani tüm önlemlerinizi almanız gerekiyor aslında. Ben birinci kural dediğim gibi çok fazla eliptik yaptım. İşte ilk on dakikayla başladım. Bu on dakikayı on beş dakikaya, yirmi dakikaya, otuz dakikaya bu şekilde yükselttim. O yüzden çok fazla sarkmam, işte çok fazla çatlamam vesaire olmadı. Ama dediğim gibi genetik gereği zaten e, selülitlerimiz var. Şimdi arkadaşlar ben bunu ne zaman almıştım biliyor musunuz? Eda Taşpınar'ın at kılı fırçası. iki bin on yedi yılı falandı sanırım. Daha evlenmemiştim. iki bin on yedi yılında e, aldım ben bunu. O zaman gratisten almıştım. otuz beş T L. Şu anki fiyatları gerçekten çok yükselmiş ama ben aldığım zaman çok çok uygundu fiyatları. Dediğim gibi yani otuz otuz beş T L civarında bir rakama almıştım. Şu an o rakamlarda değil tabii ki de. O zamanlar çok düzenli kullanmadım. Ne yalan söyleyeyim. Ben böyle birazcık şey bir yapım vardır benim. Kim ne derse alırım. Kim ne söylerse inanırım. Aa deneyeyim, onu da alayım, bunu da alayım. Böyle her şeyi denerim ve çok çabuk inanırım yani. E, o zaman da birisi söylemiş bana. Ben de gidip almışım hemen iş çıkışı gratisten. Ama iyi ki almışım diyorum. Bu dönemde işime çok çok yaradı.
Şimdi arkadaşlar öncelikle bunu alışkanlık haline getireceksiniz. Yani sabah kalktığınızda veya akşam yatarken nasıl ki dişimizi fırçalamak zorundaysak bunu da yapmak zorundayız. Hani bunu öncelikle kafanıza koyun. İşte benim işim vardı, erken uyudum, erken kalktım, yaptım, yapamadım değil. Hani benim o zamanlarda düzenli yapmamın sebebi buydu. Bunu mecburiyet olarak görmüyordum. Yani selülitlerden kurtulmak istiyorsanız öncelikle bunu düzenli bir şekilde kullanacaksınız. Mesela gece birde mi yatıyorsunuz veya on ikide mi yatıyorsunuz? Kafanıza şunu koyun. Ben on dakika bununla bacaklarımı fırçalayacağım. Ondan sonra uyuyacağım. Yani siz bunu buraya yazarsanız zaten ona göre hareket edersiniz. Mesela ben akşamları yatacağım zaman mutlaka şey yapıyorum. Mesela uykum gelmeye başladığı zaman e, hemen banyoya gidiyorum. Fırçayla bacaklarımı fırçalıyorum. Onun peşinden yağımı sürüyorum. Ondan sonra yatıyorum. Nasıl fırçalıyoruz arkadaşlar? Bakın ben bacağımı değil şu an kolumda göstereceğim. Aşağıdan yukarıya bu şekilde. Ama e, bakın bacaklarınıza da aynı şekilde aşağıdan yukarıya bu şekilde fırçalayacaksınız. Ama e, fırçalarken mutlaka e, sert fırçalamanız gerekiyor. Yani tabii ki de canınızı aşırı yakacak kadar değil ama şöyle çok kibar da davranmayın. Şöyle bastıra bastıra sert fırçalamanız gerekiyor. O bölgenin hatta biraz kızarması gerekiyor. Kolum da kızardı hatta şu anda. O bölgenin biraz kızarması gerekiyor. Hani etki ettiğini anlayabilmek için. O yüzden çok nazik davranmayın. Böyle derin derin fırçalayın. Arkadaşlar bakın size yemin ediyorum. Bacaklarımdaki selülit görüntüsü o kadar çok azaldı ki resmen mucizevi bir şey. Yani şu ikisini alın, kullanın, sonra da bana dua edin. Başka hiçbir şey demiyorum. Yani ben hep şey diyordum. Selülit genetik bizde. Geçmez. Ee, hiçbir zaman geçmeyecek. Benim bende bu selülitler hep kalacak düşüncesindeydim ve o yüzden çok da fazla çaba göstermiyordum açıkçası. Hani hep geçmeyecek kafası var bende çünkü diyordum. Çünkü hiç ümidim yoktu. Ama şunu e, yirmi yirmi beş gün oluyor düzenli kullanıyorum. O kadar çok fark etti ki. Yani ciddi anlamda söylüyorum. Bunu düzenli kullanın. üç gün kullandım. Ara verdim, bir hafta yapmadım. İşte e, ara vermeyeceksin. Düzenli yirmi gün kullandıktan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu arada e, Trendyol'a falan girerseniz bunların e, yine atkılı fırçası olarak bambu olanları da var sanırım. Onlar daha uygun fiyatlı. E, onları da ben Instagram'da arada bir linkliyorum zaten. Oradan da bakabilirsiniz. Hani buna çok para vermenize gerek yok. Dediğim gibi bunların daha uygun bambu olanları var. Onlardan e, alabilirsiniz.
Yani buna o kadar para vermeye gerek yok bence. Her gün böyle fırçalıyorum arkadaşlar. Her neyse fırçaladık. Sağ, solu, işte bacaklarınızın iç kısmını, dış kısmını, her yeri fırçalayın ama sert sert böyle kızarana kadar bir on dakika fırçalıyorsunuz. Bu da Bioil'in çatlak görünümünü azaltan kremi. Yani bakın zaten ben kullanmışım, e, epey bir kullandım. Bu yüz yirmi beş milim. E, bunun elli milim ve yüz milim olanları da var. Ben büyük boyunu tercih ettim. Şunu e, bir ay önce falan seksen üç T L falan aldım sanırım. Fiyatı da öyle çok çok pahalı değil. Bunu da Trendyol'dan aldım yine aynı şekilde. Yani yirmi yirmi beş gündür kullanıyorum. Gördüğünüz gibi tam yarıya inmedi. Üçte biri bitti, öyle söyleyebilirim. Bunu da e, bütün kollarınız, işte bacaklarınızı, göbeğinizi, her yerinizi fırçalayabilirsiniz arkadaşlar bununla. Fırçalamayı yaptıktan sonra elinize azıcık bundan döküyorsunuz. Bütün bacaklarınıza, işte çatlak olan yerlere, selülit olan yerlere, her yeri sürüyorsunuz. Ben bu şekilde bu ikisinin etkisini çok gördüm arkadaşlar. Çok da memnun kaldım. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Çünkü bana ara sıra çok sorun oluyor. İşte Burcu Hanım, e, selülitiniz var mı veya çatlak e, sorunu oluştu mu? Bununla nasıl başa çıktınız vesaire diye. Herkese tek tek cevap vermem birazcık zor oluyor açıkçası. Ben de size böyle bir video hazırlamak istedim. Bu ikisini kullanın. Başka da hiçbir şey demiyorum. Gerçekten mucizevi bir ürün. Şimdi e, ben çok araştırdım. Lierac'ın falan kremleri de var. Ama e, onun fiyatı buna göre daha yüksek. O çatlak oluşumunu önlüyor arkadaşlar. Mesela onu hamileler çok kullanıyormuş hamilelik döneminde çatlak sorunu olmasın diye. Onun da çok başarılı olduğunu söylüyorlar ama çatlak oluştuktan sonra fayda etmiyormuş. Çatlak oluşumunu engelliyormuş. Eğer çatlağınız yoksa ve kilo verme sürecindeyseniz o kremi de alabilirsiniz. Lierac sanırım. Ama ben hem uygun fiyatlı hem de denenmiş, kanıtlanmış, memnuniyet oranı daha fazla diye Bioil'in yağını tercih ettim. Ne diyor? Genelde doğum öncesi dönemde ve ergenlik döneminde hızlı kilo alımı görülür. Hızlı kilo alma çatlak oluşumuna sebep olabilir. Cilt bakım yağı cilt üzerindeki çatlak görünümünün azaltılmasına yardımcı olur. Ayrıca bu cilt lekelerine de çok iyi geliyor. Ben hatta şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bacaklarıma falan, kollarıma, her yerime sürüyorum. O yüzden yirmi beş günlük bir zaman zarfında bu kadar azaldı zaten. Her yerime sürüyorum. En sonunda yatmadan önce yüzüme sürüyorum. Çünkü e, burada diyor ki yaşlanma ve nem kaybı, yüz ve vücuttaki kırışıklıklara karşı bakım yapar, cildin nem dengesini korur diyor. Ciltte de kullanılabilirmiş bu. Bu üstündeki yazıyı okuduktan sonra ben her gün işte bacaklarımı sürdükten sonra yüzüme sürüp o şekilde uyudum. İnanın yüzümdeki bile farkı e, fark ettim.
Bunların haricinde ne yapabilirsiniz? Yani güzellik merkezlerinde selülitleri yok edebilmek adına binlerce makine var biliyorsunuz ve bunlar çok fazla rakamlar. Bir ara ben de gitmeyi düşündüm. sekiz seansına üç bin dört bin T L paralar istiyorlar. Ama ne kadar geçecek, ne kadar geçmeyecek veya herkesin bu parayı verebilme maddi durumu yok ne yazık ki. O yüzden hani bu ve buna şöyle yüz yüz yirmi T L gibi meblağ ayırarak şu ikisini edinin. Düzenli olarak iki üç ay fırçalayın ve tamamen yok olduğunu göreceksiniz. Bende şu an ciddi oranda azalma var. Hani benim bacaklarım tamamen artık portakal kabuğu görünümündeydi. Yani sizler benim samimiyetime güveniyorsunuzdur arkadaşlar. Memnun kalmadığım bir şey sizlere asla zaten e, buradan anlatmam. Bu arada ikisi kesinlikle bir reklam değil. Sadece kendim memnun kaldığım için sizlerle de paylaşmak istedim. Çünkü benimle bu durumu yaşayan ve çözüm arayan binlerce kadın vardır eminim. İnşallah sizlere bir faydam olur. Şimdi birazdan içeriye geçip eliptik makinemi göstereceğim. Çünkü eliptiğimin markasını soran çok oluyor. Aslında markasının hiçbir önemi yok arkadaşlar. Sadece ayakta bisiklet diye geçiyor. Yani ayakta size o hareketi yapabileceğiniz herhangi bir marka eliptik bisiklet, yani öyle söyleyeyim. O yüzden markasının hiçbir önemi yok. Eliptik olması yeterli. Sadece alırken ses çıkartmamasına özen gösterin. Zaten sıfır almazsınız diye düşünüyorum. Çünkü sıfırları epey bir pahalı. Ben de ikinci el olarak aldım sahibinden. Sizler de sahibinden ikinci olarak bakarsınız. Alıp kullanmayan bir sürü insan var çünkü. Bir sürü ilan göreceksiniz. Benim eliptiğim bu arkadaşlar. Markası da Dunlop. Ama dediğim gibi markasının hiçbir önemi yok. Yani siz e, şu eliptiği yaparken bir dakika, ses çıkarmamasına dikkat edin. Yani şuralar oynarken ses çıkarması. Eğer ses çıkartırsa ciddi anlamda sıkıntı yaşarsınız. Özellikle buna dikkat etmeniz yeterli. E, fiyatları da ortalama üç yüz dört yüz T L arasında. Ben o zamanlar şanslıydım. iki yüz elli T L'ye buldum, denk getirdim ve iki yüz elli T L'ye aldım ama şu an arayan birkaç tane daha arkadaşım var. Onlar için de araştırıyorum ama dört yüz T L'nin altında yok sanırım. Ama olsun, bence kesinlikle verilmeli e, bu rakamlarda olsa. Vücudunuzun her yeri çalışıyor. Göbeğiniz, kolunuz, bacağınız, her yeriniz. Öyle arkadaşlar, size anlatacaklarım bu kadar. E, tavsiyelerimden bahsettim. İnşallah videoyu sonuna kadar izleyip beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz mutlaka like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Benim de modum yükselsin ve sizlere, sizlere daha çok video çekeyim. İster istemez insanız, bazen videolarım izlenmedi veya beğenilmediği zaman modum düşüyor. E biliyorsunuz tripodum da yok hala. Bir türlü çarşıya gidip alamadık. Aslında çok pahalı bir şey değil ama e, bir türlü Eminönü'ne gidemedik. Sizden ricam videoyu beğenip like atmanız ve yorum yazmanız yeterli. İnşallah başka videolarda görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.